Kredi başvurularınız onaylanmıyor mu? O halde İnteraktif Kredi'nin kredi danışmanlık hizmetiyle sizi tanıştırmanın aslında tam zamanı. Bir önceki videomda kredi almak aslında çok kolay ama doğru bir yol haritasına ihtiyacınız var diyerek konuya küçük bir giriş de yapmıştım. Öncelikle kredi güven raporunuzu oluşturun ve finansal durumunuz İnteraktif Kredi'nin sistemine şimdi yüklensin. Siz de mevcut durumunuzu bir görmüş olursunuz. Raporunuzu değerlendiren kredi uzmanlarımız yapay zekanın sonuçlarına da bakarak bankaların size verebileceği tüm kredi fırsatlarını, kredi limitlerini ve bu kredilerin size özel koşullarını baştan aşağı inceler. Ardından sizinle iletişime geçerek onaylanma ihtimali olan kredileri ve bu kredilerin koşullarını sizinle istişare etmeye başlar ve kredi komitenize iletir. İhtiyacınıza en yakın alternatifleri kredi uzmanınız size sunar. Böylece bütün ihtimalleri de sizin tarafınızdan değerlendirmesini sağlar. Bütçenize uygun bir kredi için karar verdiğinizde ise sizinle birebir çalışmaya başlar. İnteraktif Kredi'de biz siz istediğiniz krediye ulaşana kadar hep yanınızdayız ve danışmanlık yapmaya devam ederiz. Tüm kredi sürecini tıpkı ismimiz gibi interaktif olarak sizinle birlikte yönetiriz. Siz de hemen kredi güven raporunuzu oluşturun, sürecinizi başlatın, krediye giden yoldaki sürecinizi birlikte kolaylaştıralım.